Merhaba herkese. Avatar dünyası, biz geldik.
Evet, biz geldik.
Evet. Ay ben neden oturuyorum anneciğim? Ha.
Aa, nereye gidiyorsun Ahmet Eren?
Av atlayacağım.
Gel gel, geri gel. Ahmet Eren.
Kardeşim mayon yok.
Tamam, bekle bizi Ahmet Eren.
Banyomu giyeceğim.
Evet arkadaşlar, biz artık Avatar dünyasında da varız. Gördüğünüz gibi ailecek ben, oyuncu anne Sena, ben oyuncu baba Hasan.
Ben oyuncu Sare.
Ben de oyuncu Ahmet Eren.
Evet, biz ailecek artık Avatar dünyasındayız. O zaman biz evimizi gezelim.
Anne sen gelirsen benim acilen okula yetişmem gerek.
Ne, okul mu? Ay ben okulu unutmuşum.
Ben hemen gideyim. Bir dakika.
Anne be!
Ya kızım ne okulu ne okulu, Allah aşkına yaz tatilindeyiz hala. Beni mi kandırıyorsun?
Anne ya.
Ya bu çocuk hep nereye gidiyor? Gel şöyle.
Ha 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 ha.
Ya bu çocuk çok komik bir çocuk oldu ya gittikçe. Bizi çok eğlendiriyor bu. Tatlı bir bıdık seni tatlı.
Babama bakın.
Evet. Hadi git babanın kucağına otur.
Oğlum.
Ha, burada kucağına oturulmuyor muymuş? Heh. Ah, ablanı çok sevdiğini söylüyorsun değil mi? Herkesi seviyor musun?
Hadi.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Biz seninle beraber geziyoruz. Hadi sen de gel. Yastığı çağırıyorum tabii ki. Hadi gelin. Evet.
Anne orada değil asansör. Nereye gidiyor?
Evimizi tanıtacağız. Burası bizim yemek salonumuz. Eldeki imkanlarla anca bu kadar yapabildik. Değil mi Sare?
Evet çünkü bir şey yok.
Şimdi bakalım. Gel Ahmet Eren, hadi hep ol. Yetiş bize. Burası da bizim soğuk mu soğuk buz gibi <laughs> buz gibi mutfağımız değil mi?
Evet.
Oynatacağım.
Evet çocuklar.
Şimdi size dolapları gösterelim.
Oynatacağım oyuncu.
Şöyle şeyler koyduk.
Dolapları Sare hanımefendi doldurmuş ama buzdolabımızı doldurmamış. Biz burada açlıktan öleceğiz mi?
Yemek yok.
Tamam, markete gidelim o zaman.
Var. Bu bölümde, bir sonraki bölümde gider.
Evet. Bir market yok mu burada?
Burada marketin adı Arı.
Arı mı?
Yani üzerinde arı fotoğrafı var.
O zaman biz şimdi ikinci kata çıkalım. Çocukların odasını size gösterelim.
Hadi.
Neyse hadi gelin bakalım. Neredesiniz?
Asansöre binmemiştik.
Asansöre binmemişiz. Hemen buraya çıkalım.
Daha.
Tek tek mi yapacağız ya?
Babamı niye getirdin? O orada otursaydı ya.
Onun da bizimle gelesi gelmiş.
Ahmet yok.
Ahmuş nerede Ahmuş? Neredesin Ahmet Eren ya?
O.
Çocuk ruhtan düştü ya.
<laughs>
Evet, burası kimin odası olduğu belli değil mi? Pembeyi çok seven birisi. Şşt, yattı bile. Ahmet Eren gel, odanı göstereceğim sana.
Gözüm kapanmıyor. Anne gözüm kapanmıyor.
Ya burada uyku yok muymuş? Kesin burada hareketlerde vardır uyku.
Bir dakika. Beni bir yatırayım. Bak uyudu.
Ben yatağıma yatayım ama yatamıyorum. Bu nasıl yatak? Yatağın altından girdim.
Şunlardan birine bas. Birine bas. Benimle aynısına bas.
Evet, çok uykum geldi anne. Şimdi uyuyacağım.
Ay gözüm kapandı.
Evet, gözün kapandı. Uyudun, iyi uykular. Hadi ben kaçayım. O zaman artık
Aa, ablamın gözü de kapandı.
uyuduğunuza göre benim saatim başlasın.
Benim de. Uyumadım ki.
Hadi çocuklar, markete gideceğiz. Gelin.
Ahmet'in uyanması çok gerek yok. O kalsın evde.
Ben de uyanacağım tabii ki. Ben siz markete gidemezsiniz.
Gideriz. Anne bir dakika, ben bir sırt çantamı çıkartabilir miyim?
Evet, niye onunla gezip duruyorsun?
Anne yeni taşındık. Ben de onu sırtımda bıraktım.
Böyle bırak çantanı. Hadi biz markete gidelim.
Anne benim çantamı da çıkartalım.
Hadi. Senin zaten çantan yok.
Sana çanta takmamışlar.
Sen okula mı gidiyorsun? Lan gene yok. Neyse.
Evet, biz şimdi markete geldik arkadaşlar. Kendimize yiyecek bir şeyler alacağız. Ama burada market çok...
Babam neden geliyor ya, gelmesin?
Neden? Babam da senin yanında dursun. Sen ona emanetsin. Şimdi biz Sare ile beraber market alışverişi yapacağız. Ama önce market arabası almamız gerekiyordu. Market arabası neredesin?
Ben gidip alırım.
Heh, buradaymış market arabaları. Gel bakalım Sero.
Anne çok büyük.
Tamam, bir şey olmaz. Ben sana yardım ederim.
Ay. Anne dondurmanın içine koydum. Dondurmaları yiyemeyecekler.
Hı.
Sür anne sür.
Buyurun, bir şey mi lazımdı? Biz kendimiz hallediyoruz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Evet, şimdi biz buradan salatalık alalım. Bir sürü sebze gerekiyor bize.
4 tane. Domates.
Evet. Havuç yiyeceğimiz kadar alıyoruz. Yemeyeceğimizi almıyoruz. Çünkü israf oluyor sonra.
Bir dakika ben yiyeceğim.
Şimdi değil.
Havucu koyamadım sepete. Patates de alalım. Şöyle güzel bir yemek yapalım. Peki tamam. Buradan bu kadar yeter bize. Şimdi başka bölümden neler lazım bize?
Anne. Doldu doldu.
Ay şurada çok güzel balıklar var. Hadi balık alalım.
Akşama balık mı yiyeceğiz anne?
Evet. Tam da balık mevsimi.
Anne şimdi bol yeme.
Anne biz yazdayız.
Yenir yenir. Balık mevsimi yaklaştı ya.
Yazın ortasındayız anne. Eylül'e bile gitmedik.
Burada her mevsim var.
Anne gidelim mi ya?
Burası Avatar dünyası bebekler. Hadi alın bakalım.
Gidelim.
Anne, bu benim.
Buyurun, buyurun.
Bu benim.
Yardımcı olabilir miyim?
Bu kız olan benim.
Balık.
Ha, balık şu tarafta.
Kız olan benim.
Geleyim.
O değilsin, o değilsin. Sen babamın arkasındasın.
Evet. Buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Arılar bunlar.
Bize
Aa arı.
iki tane çupra verin.
Anne arı gördüm.
Peki, hemen hazırlıyorum.
Hangi çupra?
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, şimdilik bu kadar şey bize yeter. Biz günlük alışveriş yapalım.
Anne!
Ekmek almayı unuttuk.
Anne bir de şuradaki turtalar çok güzel, almak istiyorum.
Hanımefendi bize buradaki turtalardan bir de ekmeklerden verir misiniz? Peki hazırlıyorum şimdi.
Yedi.
Neyse ekmeği şuraya koyalım. Aha, da Ahmet Eren yedi.
<laughs> Anne ya, bize iki tane daha ekmek aldırdılar.
Aha, Ahmet Eren iki tane daha yedi. Çocuk kocaman ekmeği yedi ya. Sen de ne aç gözlüymüşsün.
Anne bir de.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım. Hadi Ahmet Eren, hadi Sare. Bakmayın öyle etrafa. Sıra var. Kasaya geçmemiz lazım. Çabuk çabuk yok. Allah be, durun. <laughs> Kasada sıra yokmuş ya Allah'tan. Hadi çabuk.
Anne o işçiydi.
Ben sıra var sandım. Geliyoruz, bekleyin.
Aa bir şey gördüm. Dolaba gireceğim.
Kasadan geçirebilir miyiz bunları lütfen? Peki tamam, verin. Evet. Haydi çocuklar.
Yuppi.
Baba Ahmet Eren yok. Ya oralarda bir yerdedir, hemen bakayım. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Allah ya. Allah ya. Bir anda korkuttun beni ya.
Gel oğlum hadi, ne yapıyorsun burada? Tamam ağlama gel.
Gel anne. Anne az önce Ahmet oradan bir tane salatalık Yedi sonra saklandı.
Hemen onun da parasını verelim lütfen. Lütfen parayı da kasadan geçirir misiniz? Aman parayı diyorum. Lütfen bir salatalık daha parası alır mısınız? Tabii efendim.
Ben bunu bileceğim. Aç abla.
Anne bir de 3 tane yedi.
Buyurun. Tamam buyurun, kartla ödeyeceğiz. Tamam. Geçirdik. Gidebilirsiniz. Bunu almayalım. Poşetleri alalım. Poşetin birini de sen al babası. Evet, hadi çıkalım. Hadi. Ahmet Eren niye bakıyorsun hala? Evet, hadi yerleştirelim.
Anne anne aşağıda oynayabilir miyiz? Aslında aşağıdayız ama bahçede.
Evet, oynayın.
Nasıl ya?
Bahçede oynayın, tamam.
Anne.
Tamam, sen de git bahçeye ya. Dur. Daha ellerim dolu.
Gitti ablam indi ya.
Tamam, zaten evimiz bahçeli. Gidip oynayın bahçede.
Ben çıkacağım.
Hayır, dışarı çıkmak yok.
Ya anne orada bir sürü arkadaşım var. Onları eve çağıracağım.
Buradaki bak. Daha buraya yeni taşındık. Sadece bahçede oynayın. Olmaz öyle, değil mi?
Ama ben çağıracağım.
Evet.
Tamam, şimdi ben burada toparlayacağım. Yemek yapacağım. Benim kafamı karıştırmayın.
Ben gidip Zeynep'i çağıracağım Ahmet.
Sen anne.
Aa, Zeynep Güller burada yaşamıyor kızım. Sen buna alışsa niye dersin?
Nerede yaşıyor?
Eski taşındığımız, eski evimizin olduğu yerde.
Yani Toca Boca'da mı?
Evet.
Burada da yaparız. Boş ver ya.
Evet, şimdi ben bunları bir güzel dolaba yerleştireceğim. Şöyle bir bakalım, buzluk. Buzluk yok mu ya burada?
Bunu tuttum.
Allah Allah.
Buzluğu koymayı unuttum.
Turta. Ay ne yorucu bir gündü. Ne yorucu bir gündü.
Aldım bak.
Siz de yoruldunuz mu çocuklar?
Evet anne.
Evet anne, çok yoruldum ben. Uykum geldi.
Hem gülüyorsun hem yoruldum diyorsun.
Aa, seni rahatsız etmeyi çok seviyorum çünkü.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Ay çocuklar.
Gıdı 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 gıdı.
Çocuklar durun çocuklar.
Gıdı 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 gıdı. Gel hadi odamıza çıkalım.
Şaşırmışız. Biz 3. kattaymışız ya.
Evet ya. <laughs> Ben hiç gelmedim ki ben. Evet.
Nasıl gelmedin? Daha az önce bu kata çıktık.
Ya annem bastı, ben o sırada.
Bakmıyordum ki.
Neyse ben yatacağım. O kadar yoruldum ki. Dayanamayacağım. Bakayım şuradaki oyuncaklarım ne yapıyorlar. Bensiz kaç gündür. Çok güzelmiş. Bu nereden çıktı ya? Abla.
Ne?
Gel şu fenere bak. Nereden çıktı bu?
Aa, çok güzel, gece yatarken açarsın.
Çok güzelmiş ya. Bayıldım ben buna.
Hadi iyi geceler kardeşim.
İyi geceler abla.
Bak esniyorum, görüyor musun?
Ben de yatayım en iyisi. Oh, çok uykum var. Uykum var. Evet arkadaşlar, Sare ile Ahmet Eren'i uyandırmadan size vedalaşalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen bize like atmayı unutmayın. Abone olun, yorum yazın. Hepsini bekliyorum. Hoşça kalın.